Evet, bugünkü durağımız Efes. Dağın yamaçlarına kurulmuş harika bir şehir. Etraf turist dolu. Sabahın sekizi.
Sinemaya çalmak
Ya
Fakat orada birkaç tane insan figürü var.
bakalım neler varmış.
Orası Domitian Tapınağı. Domitian çok büyük diktatör. Yani yaşadığı dönemde kan kusturmuş her şey. Öldüğünün hemen ertesi gün onu hapse onu anımsatan her şeyi kırmışlar.
Kral anlatıyor. Bedava faydalansak mı acaba? Şöyle.
Ve normalde sanat tarihinde karyatid önde kızlar, kadınlar hani e, sütunun süslenmiş hali. Ama bu askerleri dizmiş oraya. Yani bir nevi e, ve öyle bir yere kuruyor ki tapınağını bakın. Aşağıdan suni bir teras kuruyor. Neden? Limana giren gemiler onu görsün. Tanrıların bile, kralların bile reklama ihtiyacı var. Domitian Tapınağı. En yüksek noktaya gelenler beni onurlandırsın. İstersen onurlandırma, istersen saygı duyma. Ertesi gün boyun bir altmıştan bir kırka düşüyor. Bacaktan mı kesiyor, kelleden mi bir yerden gidiyor.